Selamun aleyküm.
Türkler ölmez aslan.
Dostum dostum, güzel dostum, bu ne beter çizgidir.
Hareket edersen sevgilin ölür. Hareket edersen abin ölür. Hareket edersen okul yıkılır.
Hareket etsene lan.
Güldüm, ağlattılar. Sevdim, aldattılar. Sarıldım, bıraktılar. Ama sağ olsunlar, hayat anlattılar.
Bir soru sorabilir miyim?
Buyurun.
Sigara kullanıyor musunuz?
Yok.
Alkol kullanıyor musunuz?
Yok.
Tabii. Kumar oynuyor musunuz?
Yok.
Sizin hiç kötü alışkanlığınız yok mu?
Var.
Nedir o?
Beni sevmeyen birini seviyorum.
Kadın beni bugün ayıp.
Oh, yeah, look on, yeah. Yeah, I came in with a saw. Oh, yeah, I came in with a saw. Yeah, bitch, I flare red raw. Yeah, bitch, I flare red raw. Yeah, I came in.
And on and on we'll go.
Yer kaçar ister. Özel harekat gelince fistan yer kaçar ister. Bordo mavi bereliler destan yazar birer.
Pazara gidelim, bir tavuk alalım.
Meteoroloji cevap verebilir misin? Bunun havası kime?
Hepsi bitti, hepsi gitti. Sevgin gibi. Ellerini getir, yüreğim hepsi.
Hadi lan şimdi de yapsana. Hayırdır oğlum?
Aleyküm aleykümselam. Kardeş seni çağırıyorlar ya.
Nereden çağırıyorlar?
Mezarlıktan.
Oğlum seni sevmeyen ölsün lan.
Hadi sen de söyle, aşka gel de böyle deli delice.
She want me come over, fuck her body, so she fuck me all the night. Yeah. Bitches in the club, sell the souls for a drive to cloud nine. Yeah. Seem like they will do everything to feel a bit alive.
60 die is in beslag.
Ama ağlayacaksan oynamayalım.
Zam, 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 zam.
Your trouble, I can see it in your eyes.
It's a little bit of weed, a little bit of cash.